Sevgili öğrenciler merhaba. Durûsu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabının birinci cildinin ikinci ünitesine başlıyoruz. Öncelikle her ünitede yapacağımız gibi bir gramer analiziyle bu ünitede geçecek gramer konularını bir gözden geçireceğiz. Daha sonra da ders metnini hep birlikte işleyip sonuçlara varmaya çalışacağız. Bu dersimizin konusu zalike. Zalike şu anlamına geliyor. Bir önceki derste haza görmüştük ve şimdi de zalike'yi görmüş oluyoruz. Zalike müzekkerler için, yani erkek varlıklar için işaret. Yani eğer işaret ettiğimiz varlık erkek bir varlıksa, yani müzekkerse o zaman ve biraz da uzaksa, yani hazadan biraz daha uzaksa, hazaya bu demiştik, zalike'ye de şu demiş oluyoruz. Burada bir örnek var. Haza beytun, bu bir evdir. Ve zalike mescidun, ve şu bir mescittir. Buraya bu, burada da şu diyeceğiz. Zalike bir işaret ismi, uzakta bulunan insan veya cisimlere işaret ediyor. Zalike ismini üç parçaya bölüp inceleyebiliriz. Za, li ve ke. Şimdi za ismül işaret. Yani aslında buradaki işaret ismi bu. Li uzaklık ifadesi olan el-lamu lil ba'id, uzaklık için li ve ke de hitap harfi k. Yani şöyle düşünebiliriz. Zalike dediğimiz zaman işaret var. Bir de li var. Demek ki biraz uzak bir işaret var. Bir de ke var. Yani karşımızdakine hitaben gösteriyoruz. İşte şu diye bunu düşünebiliriz. Bir görüşe göre k hitap harfi de uzaklık bildiriyor. Yani li gibi k de uzaklık bildiriyor bir görüşe göre de. Zalike'yi bir tabloda inceleyelim. Zalike dediğimiz zaman, bir varlığa işaret ettiğimiz zaman bir kere bu varlık uzak olmalı. Yani el-ba'id uzak demek. Eril olmalı, el-müzekker ve müfred olmalı, tekil olmalı. Yani uzak, erkek ve tekil olan varlıklara işaret ederken zalike'yi kullanıyoruz. Bütün ismi işaretler belirlidir. Çünkü bir şeye işaret edebiliyorsam onu görüyor, tanıyor, biliyorum demektir. Bu anlamda bunlar marifedir. İsmi işaretler.
Aynı zamanda şu özelliği de dikkatinize sunuyorum. Zalike, za derken uzun söylüyoruz ama yazarken uzun yazmıyoruz. Arapçada bazı çok kullanılan özellikle kelime kalıplarında yazım kurallarına uymayıp daha pratik yazım şekilleri kullanılmaktadır. Yani zalike, yani şurada bir elif varmış gibi okuyoruz ama öyle yazmıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Zalike diye yazıyoruz. İşaret isimlerinin bazı gramercilere göre de 3 seviyesi var. Haza lil karib, yakın için demek. Haza yakın için, zalike uzak için, lil ba'id ve zake de lil vast, yani vasat için. Buradaki lamı da biz uzaklık için olduğunu söylemiştik. Yani lam geldiği zaman ifade biraz daha uzak olmuş oluyordu. Dolayısıyla lamın olmadığı bir durumda da zake diye bir ortalama, orta uzaklıkta bir varlığa işaret etmek için de zake'yi kullanabiliyoruz. Ayrıca tembih harfi olan ha, mesela hazanın başındaki ha'yı daha önceki dersimizden hatırlarsanız işte gibi bir anlam vermiştik. Yani tembih anlamı taşıyan bir ha'ydı ve uzaklık belirten bir de lam, bu ikisi birlikte bulunmuyor. Yani ha zalike denemiyor. Bunu da vurgulamış olalım. Yani haza deniliyor, hazihi deniliyor ama bu lamın olduğu bir yerde zalike de ha zalike denilmiyor. Evet, bu ünitede göreceğimiz kelimeler, onları dilerseniz ünite içinde görelim. Ed-dersü sani, ikinci ders. Zalike, dersin konusu. Ma ne anlamına geliyordu? Ma zalik, bu şu daha doğrusu nedir? Ma nedir? Zalike şu. Evet, bu bir yıldız. Zalike necmun. Necmun. Necm yıldız demek. Şu bir yıldızdır. Bir anlamını nereden getiriyoruz? Bu tenvinden.
Hâzâ mescidun. Bu bir mescittir. Zâlike beytun. Şu bir evdir. Bu, şu. Hâzâ hisan ve zâlike himâr. Evet, bu bir at ve şu da bir eşek şeklinde söylüyoruz. Uzaklığına göre hangisi uzaksa onu zâlike ile, yakın olanı hâzâ ile söylemiş oluyoruz. Ezâlike kelbün. Ezâlike kelb. Şu bir köpek midir? La. Zâlike kıt. Hayır, şu bir kedidir. Kıttun. Kıt cümle bitişlerinde son harekeleri okumuyoruz biliyorsunuz. Mesela kelbün demiyoruz da kelp deyip kalıyoruz cümle bittiği zamanlarda. Ma zâlike, şu nedir? Zâlike serir. Şu bir yataktır. Men hâzâ ve men zâlik. Bu kimdir ve şu kimdir? Bu kimdir, şu kimdir? Hâzâ müderrisun ve zâlike imâmun. Hâzâ müderrisun ve zâlike imâm. Bu bir hocadır, müderris ve şu da bir imamdır. Ma zâlik. Şu nedir? Zâlike hacer. Şu bir taştır. Ma zâlik. Şu nedir? Zâlike hacer. Şu bir taştır. Hâzâ sukkerun. Sukker şeker demek. Söylenişi zaten Türkçe'ye yakın. Hâzâ sukkerun ve zâlike lebenun. Leben süt. Sükker şeker. Bu bir şeker ve şu da bir süttür demiş oluyoruz. Alıştırma. İkra ve ektub. Evet, bu tür alıştırmalarda bizden istenen okuduğumuz hareketsiz olan metni harekeliymiş gibi doğru okuyabilmek. Bizden istenen bu. O yüzden hareketsiz olarak yazılmış metin. Biz alıştırmalarımızı yaparken, ödevlerimizi yaparken bunlara hareke koyacağız ve zihnimizden koymaya çalışacağız. Daha sonra da dersler vasıtasıyla dinlediğimizde doğru harekelendirip harekelendirmediğimizi değerlendireceğiz kendimizi.
Haza sukkerun ve zâlike leben. Evet. Burada gördüğünüz gibi hareketsiz bir metni okuduk. Siz de bunları okumaya, okudukça alışacaksınız. Men zâlik. Şu kim? Zâlike imam. Şu bir imamdır. Ezâlike kıtt. Şu bir kedi mi? La. Zâlike kalb. Hayır, şu bir köpek. Ma hâzâ? Bu nedir? Hâzâ hacer. Bu bir taştır. Evet, ünitemiz çabuk bitti. Bu ünitede gördüğümüz kelimeleri şöyle kısaca tekrar edelim. El kelimatul cedide. Yeni olan kelimeler. İmam, imam. Hacer, taş. Sukker, şeker. Leben, süt. Dersimiz burada bitti. Sizlere kolaylıklar diliyorum.